Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bir tane tip geldi. Şurayı indi. Ben benim yavru zannettim. Meğer benim değilmiş. Bir anda ürktü gitti bak. Şu karşı dama kondu. Kendi kendine geldi ha. Büyük ihtimalle paçasız arkadaşlar. Şöyle bir videoyu açmak istedim. Ya martılar kovalayacak ya kendi kendine gelecek bilmiyorum. Oh ulan böyle bir şans yok ya bak. Tam şu mavinin var ya arka tarafına indi, kendi kendine geldi. Ulan dedim bu salak ne yapıyor? Aşağıdan mı geldi acaba? Meğer bizim değilmiş. Bak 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 martı saldırıyor. Evet hadi bakalım. Hadi. Martı kaldırdı kaldırdı. Hadi bakayım bak geliyor burada. Yavru o kuş. Yavru bu kuş. Kuş yavru arkadaşlar. Bebek daha. Gider bu kuş. Bebek yuvadan yeni uçmuş. Bak gitti nereye indi. Bak ta karşıya indi. Bebek daha bebek. Yani şu benim tiplerden taş patlasın 10 gün 15 gündür büyüktür ha. Kendi kendine indi. Bir anda kuşlar şey yapınca korktu hayvan ya. Yoksa gelir inerdi yani hayvan. Şansa bak be. Vallahi billahi. Ama kaldıracaklar onu. Gene bu yana gelme ihtimali var. Biz bu şu tipleri bir kaldıralım. Kalk. Kalk. Gelip burayı yuva yapacak şimdi. Şimdi bunlar uçsun ki en azından kalkıp gelme şansı daha yüksek. Heh. Kalkıp gelmesi daha yüksek arkadaşlar. Hava sıcak, bir de yavru kuş ya, bebek daha. Küçük bir bebek yani. Bakalım ne olacak, göreceğiz hep beraber. Kuşların hepsi de ense kovaladığı için kümesden doğru düzgün çıkmıyorlar. O da. Bak bu da geçen gelen kör. Bıraktım ben kendi haline. Vallahi billahi. Bir gözü görmüyor. Atmışlar büyük ihtimalle onu. Ama iyi uçuyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bango nerede? Bango da buralarda bir yerdedir. O da şimdi gelir. Güzel bir yavru tip ama kara mıydı? Çözemedim. Paçalı mı paçasız mı? Paçalıydı galiba değil mi arkadaşlar? Ben de paçalı gibi gördüm ama yine de tam bir şey diyemem. Ha, yatıyor orada.
Biraz gelse. Tam ben diyordum ki ulan kırmızıya iğne mi yapsam biraz kendini iyicene tam zıpkın gibi olsun diye. Hop baktım pıt bak şu şekil geldi bak alttan ama sokağın altından geldi. Lak dedi indi. Oraya atladı. Benimkiler de atlayınca bir anda ikisi ürktü. O o yana gitti. Bizimki de öbür tarafa gitti. Ama hayvan ne olacak bilmiyorum. Çok güzel bir şey. Hakikaten güzel bir tip. Bu arada durduk yere mavi kanadım öldü arkadaşlar. Mavi kanat bangom. Bir de mavi kelebek yavrusu. Anlamadım. Geçen de iki tane de tip yavrusu öldü. Koca koca yavrular bir anda ölüyor arkadaşlar ya. Hastalık mastalık değil. Öbürüne taşımı fazla kaçırdı bango. Anlamadım ama hayvan ne yazık ki öldü. Koca kuş ya. İlk defa erkek çıkardım onlardan. Bu kıvama geldi. Yani bir ay sonra tam böyle eş kıvamındaydı yani. Hakikaten hazırdı. Ama nasip olmadı. Heh, bunlar böyle sağa sola konmaları iyi. Bak böyle ense kovalıyorlar ya arkadaşlar. Çok iyi bak tip de orada. En azından birbirlerine pırpırlanırlar. Bakalım. Merak ediyorum gelebilecek mi gelemeyecek mi diye. Yani onu bekleyebilirim. Tabii bu oruçlu halimizde ne kadar bekleriz onu da bilmiyorum ama elimden geldiğince gelmesini sağlamaya çalışacağız. Baksana hepsi çat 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 pat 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 pat. Yani yemi hazırlamıştım ama kalkacak. Bak şimdi ben gideceğim başka yere. O hayvan kalkmış olacak. Bak Bango da orada arkadaşlar. Kelebek kümesine girmiş kendine. Ne yapıyor? Yelleniyor. Yapacak bir şey yok. Biz ne bangolar ne kelebekler kaybettik. Bu da bango mu? Papağan gibi erkeğimiz gitti. Bak şunu da yumurtaya kovalıyor bu arada. Sen eş aldın mı oğlum? Eş almış bak sonunda lan. Sonunda oğlum. Eş ettin mi lan kendini onu? Hiç uyumlu bir çift olmadınız ama neyse ilk en azından yumurtasını atsın. Benim amacım şunun abisine eş etmekti. Nerede o? Şu öten erkeği. O tek şallı ya hani. Lan geliyoruz buraya eşime. Kuş çıksa da görmeyeceğiz ha.
Hala orada konuk. Of, yoruluyorum arkadaşlar fazla hem konuşurken hem gidip gelirken. Bu yüzden mümkün mertebe efor harcamamaya çalışıyorum. Bu kalemonlar gibiyim şu an. Şunların iki yavrusu öldü arkadaşlar. Kimi üç tane mi ne öldü galiba. Yanlışım yoksa. Bir tane kaldı. Yani iki kız kardeşin çıkarmış olduğu. Biri tek biri çift yumurtlamıştı zaten. Bir de sarımız öldü. Bayağı tip attık ha. Şaka maka 6 taneye yakın tip yavru attım arkadaşlar. Ne 6'sı? Pardon. 1, 2, onlar desen. Tabii 7 tane tip atmışım arkadaşlar. 7 tane dediğimde yani şu kıvamdaki tipler hemen hemen. Hop araya girdi. Kalktı mı lan oradan tip? Vallahi göremedim arkadaşlar. Tip kalkmış oradan. Hadi buyur. Nereye gitti bilmiyorum ben. Vallahi bilmiyorum. Görmedik ya. Ulan var ya şansa bak. Neyse bunlar bir uçuversin de. Martılar dalmış demek ki. Ah be şansa bak. Vallahi güzel bir yavru tipti ama. Galiba bizim tip yalan oldu arkadaşlar. Oradan kalksa buralara bir yerlere gelmiş olsa. Şu an görüntüde bir şey yok ama. Nasıl gözüm daldı benim ya. Görmedim ben o hayvanı. Vallahi şaka gibi ha. Yine de belli olmaz. Buralara bile gelip inmiş olabilir. Yavru bu sonuçta. Hiç hiç belli olmaz. Vallahi buralarda bir yerdedir o. Fazla uzağa gidemez çünkü yavru arkadaşlar kuş. Dediğim gibi. Ama gelir ama gelmez. Hiçbir fikrim yok. Bizimkiler uçuyor. Buralarda ise alçak geliyor bir de, anladın mı? Pıt diye kendi kendine düşecek nereye düşerse.
Hem pırıltı veriyorum hem sağa sola bakınıyorum arkadaşlar. Buralardan çıkabilme şansı var. Aynen öyle. Ama nereye gitti acaba ya? Bir anlık dalgınlık bak. Şuraya çekerken bir baktık ki yok yavrum. Kısmet. Bakalım ne olacak? Neler olacak? Hep beraber nasipse göreceğiz. Arkadaşlar gelirse videoya devam edeceğim. Gelmezse zaten kendinize şimdilik iyi bakın diyorum. Hoşça kalın.